100x en az kaçtır? Oo, parmaklar havada uçuşuyor. Oo, sınıf ortamına döndü parmaklar. Parmağını kaldırmayan birini arıyorum. Herkes parmağını kaldırmış durumda. Bravo. 3 almak zorundayım. En az 3'tür.
Bunda 2,1 alabilirsin.
Küsuratlı alabilirsin. Senin matematik zekan vallahi bravo.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yeni nesil soruları çözerken, eşitsizliklerde birçok soru tipini çözerken önemli bir ayrıntı var. Onu vereceğim. Yanımda da öğrenciler var. İki tane öğrenci var. Onlarla birlikte çözüyoruz. Arkadaşa şimdi mandalin yiyordu. Mandalin diye tanımladık. Diğer arkadaş da salatalık yiyordu. Onu farklı tanımlayacaktık. Salatalık diye tanımladık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. X büyüktür 2 deyince benim aklıma şu geliyor. X bir doğal sayı mıdır? Bunu söylemiş mi? Arada virgül yok, onu fazladan attım. X bir doğal sayıdır demiş mi dememiş mi? Derse ne oluyor, demezse ne oluyor? Şimdi sorularda bazen 100x terimini kullanıyoruz. Yani şimdi size örnekle anlatayım, daha iyi anlayacaksınız. X'in bir doğal sayı olup olmaması sorunun her tarafını, her bölgesini değişiyor. Bakın sorumuz şu. İki tane soru yazacağım. X bir doğal sayıdır. X büyüktür 2 ise 100x'in tam sayı değeri en az kaçtır? Şimdi başka bir soruda, bakın buna dikkat edin. Şimdi biraz sonra bir tane yeni nesil soru açacağım bununla ilgili. O soruda ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Burada da x büyüktür 2 ise diğer örneğimiz de bu. Bu birinci örneğimiz. İkinci örneğimiz de şu. X büyüktür 2 ise şurayı silelim. 100x kaçtır? 100x en az kaçtır? Oo, parmaklar havada uçuşuyor. Oo, sınıf ortamına döndü parmaklar. Parmağını kaldırmayan birini arıyorum. Herkes parmağını kaldırmış durumda. Bravo. Heh, ne olur? İlk soruda 100x kaç olur? Ona mı sorayım? Ha, sen onu gösteriyorsun, ona sor diye.
Hayır hayır, o yüzden de 3, hayır, bunda 300 falan.
<laughs> Bunda 300, bunda 300, bunda kaç, bunda kaç kardeşim?
Hocam
100x'in tam sayı değeri bu arada. Onu da söyleyeyim.
ikisi de 300 hocam.
İkisi de 300 değil işte bak. Ne farkı var biliyor musun? Burada x bir doğal sayı olduğu için x'i en az 3 almak zorundayım.
Ha, hocam ha.
En az 3'tür.
Bunda 2,1 alabilirsin.
Küsuratlı alabilirsin. Senin matematik zekan vallahi bravo.
Değil mi?
X'i 3 almak zorundasın en az. 100x'in tam sayı değerini soruyor. 100x, yani x yerine 3 yazarsam 100 çarpı 3, o da eşittir 300.
Hı hı.
Hı hı.
Bak diğerinde x'i virgüllü alabileceğin için şöyle düşünüyorsun bak. X büyüktür 2'ye, her iki tarafı 100 ile çarp. 100x büyüktür 200'den.
Hı hı.
200'den büyük olan tam sayı 100x, ama 100x'in tam sayı değerini istiyor. Bu defa x kaç olur arkadaşlar?
2,
201.
Ha,
Hani 100x'i soruyor ya, x'i soruyor. X 2,1 olabilir, 2.01 olabilir. Onun için burada 100x'i sorduğu zaman eşitsizliğin her iki tarafını 100 ile çarpın. 100x büyüktür 200'den x 201 olur. Hadi gelin bununla ilgili bir tane yeni nesil soru çözelim. Tam mantığını kavrayın. Evet arkadaşlar, işte bu özelliği kullanacağımız soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi bak, görüyor musun soruyu? Herhalde kör değilsin, görüyorsun ama gözlüğün üstünden bakıyorum babaannem gibi. Yukarı kaldırırsan göz daha iyi olur. Şimdi Ayşe'nin alacağı çanta internet sitesinde %20 indirimli. Bak ilk hamlemiz şu. %20 indirimli demiş ya. Şöyle yapıyoruz. Ürünün fiyatına x demiyoruz kardeşim. Ürünün fiyatına yüzdeli sorularda, özellikle eşitsizlik sorusu, denklem sorusunu anladığınız zaman 100x deyin. Niye ürünün fiyatına 100x dedik?
Tamam. Çünkü daha iyi hesaplayabilmek için.
Mağazadaki fiyatına. Ürünün mağazadaki fiyatı 100x'miş. Sonra diyor ki git internetten alırsan %20 indirimli. İşte 100x dememizin sebebi bu. %20 indirimli olunca direkt 100'den 20 indiriyorsun.
80x.
100x'ten 20x 80x. Gördün mü? Aydınlanma yaşıyorsun şu anda, değil mi? Evet.
Hiç yaşamadım bu kadar.
Fakat ürünün fiyatı 80x lira değil 20 lira da fazla. Bunlar birbirine eşit miymiş? Hayır. Hangisi daha pahalıymış? Mağaza mı pahalı, internet mi? Mağazadan satın almasından daha ekonomik olduğuna göre mağaza daha büyük.
Mağaza daha pahalı.
Yani şuraya büyüktür işareti koyacağız ablası. Şimdi 80x'i attım buraya.
Ha.
Şurası 40 bu arada. Hiç düzelten de yok beni. Soruyu okuyan yok ki. Alper o elindekini bırak da soruya odaklan.
Hocam siz çözüyorsunuz, biz niye?
Evet, attık 20x büyüktür 40'tan. Her tarafı 20'ye böldüm. X büyüktür 2'den. X 2'den büyük. Hemen taramaya başlıyorsun. Ne diyor?
Doğal sayı demiyor.
X'e mi doğal sayı diyor yoksa ürünün satış fiyatına mı doğal sayı diyor? Bak etiket fiyatı, yani şuna 100x'in tam sayı değerini istiyor.
Etiket ürünün satış fiyatına.
X 1 bölü 4 olabilir, 1 bölü 2 olabilir, küsuratlı bir sayı olabilir.
Evet.
Bilmediğimiz için x büyüktür 2'ye hemen her iki tarafı 100 ile çarpın. Çünkü ürünün fiyatı 100x.
100.
100x büyüktür 200. İşte bizim etiket fiyatımız 100x olduğu için 200'den büyük 201. Sakın gidip soruda x büyüktür 2 diye x'i 3 alıp 100x'te 100 çarpı 3'ten 300 demeyin. Bu out. 201 in. Anladın mı kardeş?
Tamam.
Şimdi üstte buna benzeyen bir soru daha var. Hadi bu soruyu da siz çözün. Sonra böyle videoda anlatırsınız. Evet arkadaşlar, eşitsizliklerden bu soruyla birlikte işte bu özelliği kullanacağımız soru tiplerine son verelim. Ama önemli bir özellik, dikkat edin. Bakın arkadaşlar, yine sorunun içinde yüzde var. Onun için ürünün satış fiyatına 100x diyelim. Bu kalsın. 100x'in %5 indirim yaparsan kaça satarsın ürünü? 95'i.
95x.
Burada %10 indirim yaparsan, %20 indirim yaparsan 80x.
90x. 80x.
Şimdi bakın şurada ne diyor? 1 kilogramın başına uygulanan indirim yüzdesi diyor. 30 kilo alırsan şu aralığa geliyor değil mi 30?
Hı hı.
Ürünün fiyatına %5 indirim yapılıyor. 95x çarpı 30.
100 kilo alırsan 100 kilo bu burada oluyor. Üründen %20 indirim yapılıyor, çarpı 100. 50 kilo alırsan 50 kilo da şu aralıkta 41 ile 99 arasında çarpı, oraya da çarpı 50 yazıyoruz. Eşitsizliği yazmadan 50'mizi yazalım. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Ürünlere toplam ne kadar verdiğimizi bulalım.
250.
2850x,
Hı hı.
4500.
4500
4500x ve
8000.
8000x
8000x. Bravo gençler. Bu ne aşk. Toplayınca hepsini kaç yaptı?
350.
15.350. 15.350x kaça eşitmiş arkadaşlar? 15.350x 7675'e
7675.
775 eşit.
eşitmiş. Onu da 15.350'ye bölersek dikkat edin, aman riski almayın, 1 bölü 2 çıkıyor. Tam 2 katı.
Evet.
Evet.
Kesinlikle.
Yalnız 2 değil. Çünkü 2 diyen arkadaşlar oldu burada. Şimdi artistik yapıyorlar az önce soruyu çözdüklerinde. Evet, sadeleştirdik.
Kesinlikle ben değil.
Ben de değil.
1 bölü 2. X eşittir 1 bölü 2. Sakın korkmayın sorudan. Biz başta ürünün satış fiyatına ne demiştik? 100x.
100.
X yerine çarpı 1 bölü 2 yazarsak bunun gizli paydası 1. 100 ile 2'yi sadeleştirdim. 50.
50
Ürünün fiyatı oldu. 1 kilosunun fiyatı 50 TL'ymiş.
50.
Arkadaşlar mantığımız bu. 100x demekten korkmayın. Birincisi bu. Diğer soruda da ne yapıyorduk? X büyüktür 2 ise tam sayı mı doğal sayı mı diye bakıyorduk.